Network'ü kullanmak lazım sonuna kadar. Network'ünüzün içinde başka startup girişimcileri de varsa onların mevcut müşterileri aslında sizin de müşteri adaylarınız olabilirler. X startup'ına böyle bir şey yapmış, commitment vermiş. Neden senin startup'ın içinde aynısını vermesin? İşte kapı çalacak adaylardan bir tanesi. Böyle bir çıkarım yapabiliriz, doğru mu?
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim. Özellikle mentor hani mantalitesindeki olan şirket çalışanları, şirket yöneticileri zaten startuplara ve bizim gibi insanlara yardımcı olmak istiyorlar. Yani bu etkinliklere kimler katılıyor ya da kimler LinkedIn'de mentor ibaresi koymuş. Ya bunlardan rica ettiğinizde zannetmiyorum ki kimse sizi geri çevirsin. Yani kendi şirketine alınmayacaksa bile mutlaka sizi birilerine yönlendirir. Yani oradaki iletişim gerçekten kritik olduğunu düşünüyorum.